Arkadaşlar merhaba. 2005 yılında yayınlanmış Milli Eğitim Örnek Soru kitapçığından bir eşitsizlik sorusuyla karşınızdayım. Soruda diyor ki A noktasında 43 yolcum var. Buradan bir otobüs hareket ediyor. A ve B durakları hariç burası önemli. Diğer durakların her birinde en fazla 5 yolcu biniyor. En fazla da 2 yolcu iniyor diyor. Bu otobüs B durağına ulaştığında içindeki yolcu sayısı X olduğu bize söylenmiş x'in alacağı değerleri gösteren eşitsizlik hangisidir? Şöyle düşünmeliyim. x'in alabileceği en büyük ve en küçük değerler aslında bana soruyor. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane durak olduğunu görüyoruz. Sadece 5 yolcu binmiş olsun. 5 yolcu binerse 4 duraktan 20 eder. E 43 yolcumuz da vardı. Topladığımız zaman x'in alabileceği en büyük değer 60 olur. E bu 4 duraktan 2 yolcu indiğini düşünelim hiç binmeden. 4 çarpı 2'den de burada 8 değerini elde ederiz. 43 yolculuğunda 8 yolculuğu çıkartırsak x alıcı en küçük değerde 35 olur. Elde ettiğimiz eşitsizlik C seçeneğidir.